Karaman'a araçları kara saplanan üç gençten biri Ege Kabalak kaybolmuştu ve günler süren arama çalışmaları sonucu da irtibata geçilebilen Kabalak bulunduğu yerden helikopterle kurtarıldı ve yaşadığı o zorlu günleri de anlattı. Peki neler söyledi, o günlerde neler yaşadı, hepsini dinleyelim.
Oh. İyi misin? İyiyim. Nasıl sağlığın sıhhatin?
Çimen falan yedim. Yerde bir leblebi vardı, onu yedim. Şelale altlarında yattım. Ee, dağlardan tırmandım. Yani yaşanabilecek en zorlu maceraları yaşadım.
Günlerce aç, susuz kaldı. Karlı yollardan ormanlık alana çıktı ama bulunana kadar ayakta kalmayı başardı.
Şu an yol biraz daha açık.
yirmi dört Mart'ta Mersin'e gitmek için yola çıkan yirmi üç yaşındaki Furkan Keleş, on dokuz yaşındaki Rabia Bingöl ve yirmi altı yaşındaki Ege Kabalak'ın içinde bulunduğu araç, Karaman'da yoğun kar nedeniyle trafiğe kapatılan yolda kara saplanmış, geceyi araçta geçiren gençlerden Furkan ve Ege sabah olmasıyla yardım aramak için yola çıkmıştı.
Ege devam etmek istedi. Ben geri dönmek istedim. Hani ben dedim arabaya döneceğim. O gelmek istemedi. O devam etmek istedi.
Yaklaşık on beş kilometre yürüdükten sonra Furkan Keleş araca geri döndü ama Ege Kabalak yürümeye devam edince kendisinden bir daha haber alınamadı. Cep telefonu sinyalinin tespiti için hemen bölgeye mobil baz istasyonu kuruldu. Arama kurtarma ekipleri sahaya çıktı. Bir süre sonra kaybolduğu yerden kırk kilometre uzakta cep telefonu sinyaline ulaşılan Kabalak'la telefonda görüşüldü.
Ben ilk önce bir çeşme gördüm. Üzerinde çok güzel bir yazı yazıyordu. Toros Dağları'na seslenmiş bir tane alim bir insanın yazdığı yazı. Oturayım burada birazcık dinleneyim dedim. Elime telefonu aldım. Bir baktım dört buçuk G çekiyor. Ölmedim mi şimdi dedim. Yani kurtuldum mu dedim.
Yerinin tespit edilmesinin ardından helikopterle Mersin'deki Entegre Devlet Hastanesi'ne götürüldü. Sağlık durumu iyi.